Dolunay'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz krallar. Bu bölüm içerisinde sizlere yaklaşık bin beş yüz eplik çark çevirdim. Artı olarak bin eplikten neredeyse efsun attım. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Fazla da laf uzatmadan direkt sizi bölümle baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Bölüme geçtik bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarka geldik. bin dokuz yüz altı epimiz var. Bununla beraber çarkı çevirmeye başlayacağım. üç tane anahtarımız var. Önceliğimiz anahtarı bulup üste gitmek tabii ki. Aura ya da hedefimiz Vayne. İkisinden birisi olur yani. Şöyle bir geldi mi? Gelmedi. Tamam. Ya bu yabani pet olsun. Ondan sonra hızlandırıcı olsun. Hep bunlar çıkıyor abi. Başka hiçbir şey çıkmıyor herhalde bu çarktan. Bak yabani pet var mı? Var. Geliyor bir saniye. Geç pet varmış. Olmadı. Devam edelim. Bakalım üst kata ne zaman atacak derken bir aura gördük. Hadi bakayım. Yok, çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Kan taşı olur. on iki hep. on iki ep alıyoruz. Kan taşı da on iki epe geliyor. Olur o. Bir tane daha çevirdim. Şöyle hadi artık yani bizi bir üste at. Anahtar bir. bin sekiz yüz epin hepsini de burada harcamayalım. Yukarıda bir Vayne deneme şansımız olsun yani. Tam büyük ekleme verdi. Güzel. Devam edelim bakalım. Bir kere aura görebildik. Alt katta da olsa gördük ama gelmedi. Bu sefer anahtar geliyor. Hadi oğlum. Aa, böyle de yapmazsın ki ama. Tekrardan çevirdik abicim. Hadi bakayım hadi. Şöyle güzel bir şey bekliyoruz. Bir anahtar bekliyoruz yani abi alt üstü. Hadi bakayım ya. Bir anahtar ya. Geldi geldi. Tam yerinde durdu ya. Abi neymiş bu ya? Bir anahtar alamadım. Geçen doksan hep çevirdim. üç anahtar geldi. İnan ki. Yani bu sefer olmadı arkadaş. Hadi bakalım bu sefer üç saatlik tecrübe yüzüyle beraber geldi.
Ya bu ne, hep keşfet kitabı çıkıyor oğlum, size dedim çok sigara içeceğiz.
Bir tane daha attık bakalım. Hadi bir aura daha gördüm. Hadi bakayım hiç olmazsa şu katta bir aura görür müyüz? Yok abi yok. Çok uzak geçti. Yine vermedi mi? Ha, anahtarı verdi sonunda. Hele şükür. Teşekkür ediyoruz. Anahtarı aldık. Bir sonraki kata gideceğiz birazdan.
Five minutes later.
Üst kata geldik. yirmi dört epe geçtik. yirmi dört epe çeviriyoruz artık. E, kumar büyüdü yani arkadaşlar. Kumar büyüdüğü için de güzel eşyaları bekliyorum. Hadi bakayım. Ne var? Pet kitabı var. Bu ne abi? Araştırmacı parşömeni. Bu ne olduğunu bilmiyorum daha. Oyunda ilk kez gördüm ve Fortuna bizi öptü. Çok güzel bir zamanda öptü. Bu ne işe yarıyor? Şöyle bir devam edelim bakalım. Bir aura daha gördüm. Yine Fortuna öper mi bizi? Öper mi? Oo, üç tur döndü. üç tur. Bilerek üç tur döndü. Hep, aman Efsun geldi. Efsun olur. Efsun kabulüz. Yani yirmi dört E P Efsun almak güzel olabiliyor bazen. Böyle bakayım, ışınlanma yüzüğü var. Bir şey yok, bir şey yok. Boş boş. Burası boş. Hepsi boş yani. Çünkü büyük ihtimal hızlandırıcı geldi. Evet, hızlandırıcı geldi. Bizi hızladı abicim. yüzde otuz hızlandırıcı. Hep böyle kötü eşyalar geldiğinde Fortuna bizi öpüyor. Farkındasınız. Yani oyun çok güzel ayarlamış kendini arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Biz yine de şansımızı deneyeceğiz.
Böyle bakayım ne geliyor. Demirciye gel. Tamam, demirci taşı güzel. Güzel, demirci taşı olur. Bir tur daha attım. Şöyle baktım. Aura yine yok ya da Vayne hiç göremedim daha. Hayatımızda göremedik. Bakalım bin altı yüz hep var, görebilecek miyiz? Saldırı iksiri geldi. Tamam. Devam edelim. Hep bu boş şeylerde Fortuna bizi öpüyor ya. Çevir bakalım. Devam. Yapacak bir şey yok. Yani harcayacağız arkadaşlar. Ben bu hepsi zevkine sırf bunun için ayarladım. Kutsama da dur. Tamam. Kutsama olur. Ticaret yok ama olsun. Sıkıntı yok. Birini atabiliriz denk gelirse. Bak daha yeni kutsama burada da vardı. Buraya da koyuyorlar. Yani orada da vardı. Oraya niye koyuyorsun abi? Buraya koyma onu. Bir daha çevirdim. Hadi bakalım. Yine araştırmacının yok yok. Bu da çöp. Devam etsin bakalım. İnşallah şuraya bir yere gelir. Şu üçlüden bir tanesine gelsin ya. Yine Fortune öptü bizi. Yine hep böyle çok boşlar da öpüyor farkındaysanız.
Hepimiz bin yüze yaklaştı. Neredeyse iki kere falan şey gördük. Aura gördük. Başka hiçbir şey göremedik. Biraz da kayıtta açmayı deneyelim. Belki kayıtta şansımız yerine gelir dedim. Yüzük çıktı. Işınlanma yüzüğü çıktı. Devam abicim devam. Yapacak bir şey yok. Artık girdik bu yola, dönüş yok. Şöyle bir Efsun nesnesi var. Pardon. Aynen Efsun nesnesi artı. Sihirli Lollipop. Demirci de dur bari. Demirci de dursaydı hiç yoktan iyi olabilirdi yani. Bizim için demirci iyi olabilirdi. Şaka söylemiyoruz. Bir, iki kere aura gördük. Artı olarak bir de ben göremedik yani, gördük desem yalan olur. Sürekli orta ekleme verip duruyor. Sandığı bunun için yapmış olabilirler. Dur bakalım, bir aura daha gördük. Böyle hızlan. Tamam. Çok erken yavaşladı arkadaş ya. Çok erken yavaşladı. Olmaz. Çok erken yavaşladı. Kendini belli etti yani. Çevirelim bakalım. dokuz yüz epi su gibi içtik. Yedik ya. Bak Fortune öptü bizi kesin ya. Hep böyle dandik de öpüyor çünkü. Böyle bir aura daha denk getirdik abicim. Hadi bakalım. Hızlan hızlan. Tam dur artık.
Vay şerefsiz vay. Normalde bir tur atar, üç tur attı la.
Normalde bir tur atar dururdu. Bak ikili aura. Hadi artık öp artık bizi ya. Her yerimizden öp bizi ya. Allah belanı versin. Tekle kaçtı be. Tekle kaçtı ya. Çevir. Bas gaza. Tekle kaçar mı abi? Tek sıra. Bak şimdi de Fortune öpecek ya. Heh. Geç abi. Buralarda öpme, bizim şansımızı buralarda kullanma. İkili aura getiriyoruz. Fortune öpmüyor bizi ya. Dur bir aura daha geldi. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Dön hızlı dön. Dur. Dur artık. O kadar da erken yavaşlama ya. Bir fark abi. Bir fark ya. Bismillah tövbe bismillah. Çevir. Hep ucunda kaldı ya. İkisi de ucunda kaldı arkadaş. Hain ya. Vatan hain. Bir tane daha vurdum şöyle, iki tane lollipop güzel. Sihir lollipopu işe yapıyor mu ki bilmiyorum da. Öpme bizi, öpme bizi. Öpme. Tamam geç. Bir tane daha vurduk şöyle abicim. Yok yine aura yok. Aura olmayan yerleri keseceğim zaten büyük ihtimal ya. Boş. Ya öptü işte. Al biz öptüğü yere bakın arkadaşlar. Tanrısal protein lokması. S V D beş yüz K filandır belki, bilmiyorum. Yani umarsızca çeviriyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmayacağı belli yani. Sesim değişti tabi, hep gidiyor burada. Fortuna'nın öptüğü yere bak bizi. Hep la bunlar. Dudağından öpüyor Fortuna Kral. Fark ettim. Hadi bakalım bir tur daha çevirdik. Şöyle auramız göründü orada. Tamam yavaşla artık. Dur dur. Dur artık. Durmadı ya. Yanında duruyor her zaman abi ya. Bu ne abi bu? Dalga mı geçiyor benimle?
Vallahi dalga geçiyor ya. Baksana hep yanında duruyor. Dalga geçiyor resmen ya. Ya yanına varıyor pat duruyor. Yanına varıyor pat duruyor. Böyle iş mi olur abi? Eplerim gidiyor gençler. Bak Fortune öptü biz. Bak öptü. Allah belanı versin öptüğün yere ya. Abi aura varken bak ikili aura var. Öpme şansı yani çok yüksek ama yok yani gelmiyor. Bak durdu. Gitti abicim. Çarkın oyununu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hep para tuzağı bak. Bunu hiçbir YouTuber söylemez size. Bunlar hep para tuzağı. Çevirmeyin çarkı. Ben artık girdim bir kumara devam edeceğim mecburen. Bak Fortune öptü bizi. Bak. Gördün mü? Yani bunlar hep para tuzağı kardeşim. Yapmayın girmeyin yani ama ben çevireceğim. Yapacak bir şey yok. Devam. Bak yine öpüyor. Yine öpüyor. Geliyor bak. Oh öp yavrum öp bizi. Görüyorsunuz iki kere üst üste öptü. Şimdi görüyorsunuz. Şimdi aura geldi mi hiç alakası olmayacak arkadaşlar. Bak bir de öpüyor. Geliyor bir diye. Bir diye geliyor. Hop. Olmadı. Bu sefer olmadı. Yakından geçti. Şuradan devam abiciğim. Bakalım aura yok. Burayı bir bitirmeye çalışırız ya. Hep bitecek gibi büyük ihtimal. Fortune abi yine bizi öptü. Sağ olsun. Çok güzel yerlerden öptü bizi. Bir tane daha vurdum şöyle. Yok yok. Aura yok. Yani Fortune hep bu aurasız yerlerde öpüyor. Ya da ya aurayı boş verin. Ya bu çarda bak arkadaşlar bilmeyenler vardır belki. Ve Bruce var. Göstereyim. Bilmeyenler vardır belki yani. Hani o da görünse olabilir yani. Hepim bitti sayılır zaten. İki dakikada ne çevirirsek. Uğraşmayacağım yani o kadar. Öyle çok uğraşmayacağım mesela. Aura var ama gelmez. Biliyorum yani adam çarkı öyle bir ayarlamış ki. Gelmiyor yani. Hadi bir aura da hadi bakalım. Daha iki tur üst üste aura öptü bak. Geliyor mu aura yoksa geliyor mu? Gelmedi. Yine, yine bir sıyırdı. Ulan dalga geçme oğlum benimle. Benimle dalga geçme. Allah belanı versin oyun. Dalga geçiyor lan. Bak öptü bu sefer de herhalde. Allah belanı versin lan. Oğlum oyun bizde dalga geçiyor şaka maka ya. Ya aura orada varken geliyor yanında pat duruyor. Bir yanında bir sağında bir arkasında. Ama hiç yanında durmuyor. Üstünde durmuyor yani. Hep yanında duruyor. Hadi bakalım oğlum. Son bir dakika abicim. Biraz daha çevireceğim. Büyük ihtimal salacağım. Bu kadar da şanssız olunmaz ya. Ya bu kadar da olmaz ki. Var şuna gel. Tüh. Devam. Ve bir tane daha attım. Aura yine gördük. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Biraz hızlan. Şu an durabilirsin. Çok geç durdu abi ya. Çok geç durdu. Son dört yüz hep yok olmaya doğru gidiyoruz. Son elli dört saniye ve dört yüz hep yok olduk büyük ihtimal arkadaşlar.
Hop hop ve güzel üç ekleme daha. Hayır iki hayır hızlandırıcı evet.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane de burada vuruyoruz. Tamam bitti yani. Aşağıda attı bizi. Bir kere bile olsun. Yani şeyi boş ver. Vayne'i görmeyi boş ver. Fortune'da hiç öpmedi adam akıllı bizi. Çok öpmeyi sevmeyen bir çark büyük ihtimal. Hemen üste atmayı seven bir çark. Çünkü üstte yirmi dört yapar diyor ve az gösteriyor. Daha burada daha çok gösterdiydi bize yani. Neyse sağlık olsun. Bitti yani.
Şöyle iki tane gördüğünüz gibi pet kitabı sandığımız var. Açmak istedim ben şöyle. İlki talim kitabı idare eder. Biri de dayanıklılık sura olabilir. Şunu atıyorum. Büyük ihtimal şu işimize yarar ya da para edebilir, bilmiyorum. Devam edelim. Şurada bir bilezik aldım arkadaşlar. Eğer şayet dört efsun olursa beşi atıp dördüncü efsunu atmakta zorlanıyoruz. Arttırma kağıdı yok. Posta kutusundan mesaj gelmiş. Buradan Velat arkadaşa selam olsun. Ondan sonra bir diye yollamış. Tekrardan selam olsun. Buradan Endesli'ye selam olsun diyor.
E, art dokuz mu demiş? Art sıfır arkadaşlar sanırım. Aynen. Kendisine selam olsun. Buradan Emin arkadaşımıza da selam olsun diyorum. Hepsine selam yolluyorum. Oyuna devam ediyoruz. seksen level olduk ve gördüğünüz gibi şuradan beş tane arttırma geldi arkadaşlar. Bunu hemen şuna atıyoruz. Geçmedi. Bu üçüncüyü yedi. Dördüncü geçmedi. Beşinci de geçti. Sağ olsun var olsun. Yani beş tane yemesi de bir ayrı meseleydi arkadaş. Ve birinci kutsama küresinde de geçti. Güzel, tamam. Şurada bir tane efsunumuz var. Bu yetmez büyük ihtimal. Bir dört tane daha kendime ayırmıştım. App'ten bırakmıştım yani. Şöyle efsun nesnesi dörtlü bir tane alacağız. Bakalım bir şansımız tutarsa efsun denemesi yapacağım. Dediğim gibi beş efsunumu çektim. Şöyle ilkini attım bile. on delici geldi. Yok. on delici yanları çok çöp yani. Deliciyle yapacak bir şey yok arkadaşlar. altı şeytan yirmi hayvan on, yok. Çok yarım gelmiş. Yani ben zaten ormana çok geç gideceğim ve çok yarım yani. Efsun'un bayağı bir yarım. Para edeceğini de hiç sanmıyorum. Buna da atıyorum. Hadi bakalım. Yok abicim, bin beş yüz ipi tek efsun gelmiş. Bu da çöp. Şöyle bir tane daha atalım. Bağlıyla atmış gibi oldu. Bu da son efsun. Son şansımız. Yok. Gelmedi. Yapacak bir şey yok kardeşim. Günün sürprizi gördüğünüz gibi Manu arkadaşlar. Buradan çıkartma şansımız var. İlkini şans simgesiyle başladık. Bir mavi iksir çok süper bir ödüldü bu benim için. Bir şans simgesi daha geldi. Şöyle büyük ihtimal tılsım gelecek belli yani. Bakalım ne tılsımı? Ruh taşı tılsımı gelmiş. Devam edelim. İki tane çevirme şansımız var. Onları da çevirelim bakalım. Şöyle ilkini attık. Hadi bismillah. Kutsama kağıdı geldi. Yok, bu olmaz kardeşim. Bir tane daha atalım. Olmazsa dursun. Ben sonra devam ederim büyük ihtimal. Buna geldi. Buna karanlık tılsım gelmesi iyiydi. En kötü tılsım geldi ama olsun. Tılsım tılsımdır. Almak zorundayız tabii ki. Başka hepimiz yok. Bir tane daha efsun çektim. Şöyle şansımı deneyeyim. Hadi bakalım, şöyle şimşek şeytan bir şey bekliyoruz. İki kat eşya düşme. Gerisi çöp. Ama satılır mı bilmiyorum. İki kat eşya düşme para eder mi? Yanına bir şöyle şimşek şeytan koysa takılırdık burada da. Neyse bakalım, canı sağ olsun.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, dün biliyorsunuz yirmi eşya gelmişti bu arkadaşa. Biz beğenmedik, zaten satılmıyor. Alan da yok, çeken de yok. Ne yapacağız biz bu bileziği? Bizim şu bileziğimiz emanet olduğu için şimşek şeytan lazım bize biliyorsunuz. O yüzden aramalara başlıyoruz. Şöyle ilk hepsini attım. Ne geldi? Ölümsüz yirmi, delici beş, yok çöp geldi. Şöyle uğurlu yerime çektim. Her zaman şura uğurludur bende. Bir tane daha saldım. Hadi bakalım. Üçüncüyü salladık. on beş şimşek, on şeytan, on yarı insan, iki ipi absorbe. Tamam. Benim bu işimi rahatlıkla görüyor arkadaş. Yani on beş şimşek, on şeytanı bana yeterli. Zaten bunun için atıyordum yani. Şimşek ve şeytan lazımdı bana. Olmazsa başka efsunlar, yani başka bilezik alırız. Onu efsunlarız. Bu güzel. Güzel bu. Tombala oynayalım dedik tekrardan. Şöyle ilkini bozdurdum ve Kızıl ejder yumurtası hemen açacağız tabi. Bu hemen açılacak arkadaşlar. Güzel başladık. Hadi bakalım. Bir şans simgesi geliyor acaba, tip altı petimiz geliyor mu? Aa, şans simgesi hemen doldu. Tamam, çevirelim. Çevirelim. Hemen çevirelim. Bakalım hangi tılsım gelecek. Ben ateş tılsım ya da şimşek tılsım isterim. Ama hep buz tılsımı geliyor kardeşim. Her zaman buz tılsımı mı alacağız ya? Her zaman buz tılsımı mı alacağız kardeşim? Neyse bozdur. Yani on beşe mi ediyor? Az bir para değil de diğerleri olsa daha güzel olabilirdi ya. Neyse şöyle devam edelim. Belki şey arıyoruz arkadaşlar. Adı neydi? Element koruma taşı arıyoruz. Bazen atıyor buralardan çünkü. Enerji parçası çıktı. Bir tane daha bozdur diyoruz. Bundan da Kordrakonus çıktı. Hemen şuradan petimizi ekleyelim arkadaş. Geldiyse tabi. O peti ekleyip hemen açalım ya. Belki tip altı çıkar. Petimizi ayarladık ve ismini şöyle kuzu olarak koyuyoruz. Geldi tamam. Şöyle bir bakalım başlangıcı falan nasılmış. Boyu moyu. Pek küçük geldi gözüme ya. Şöyle tip bir havası esintisi var. bir dört başlangıç. on beş gün ama tip bir. Tip iki çıktı. Olsun. Canımız sağ olsun. Kendimize kırmızı şebnem yapıyoruz. Tabi yüksek oranlı çıkarsa satarız. Şöyle yüz elli tane mi yapılıyor? Aynen yüz elli tane yapılıyor. Hepsini onlu yapmak istiyoruz. Şansımız çok artsın arkadaşlar. Bitti mi? Bitmiş, tamam. Şöyle bir, iki, üç tane daha bastık abicim. Şöyle, şimdi oranlara bakacağız. Tabii ki oranlar önemli. İlkine baktım bir min on beş. Bunu ben kullanırım. Bu çöp olmuş. Ee, yani dakikası çok kısa. Kritiği idare eder. on min sekiz. Bu da çöp. Ben kendim kullanacağım. beş min on iki idare eder bir sayı. Bunu da kendim kullanırım. Büyük ihtimal. üç milyon hepsini mi kendim kullanacağım? Abi biraz da satmaya gelsin. üç bin yirmi tamam, bu olur. Bu satışa girebilir. üç bin yirmi iş görür. Bunların hepsi kullanmalık arkadaşlar. Bu çöp ya, bunu atıyorum. Bu ne ya? Kullanmam ondan daha iyi yani. on bin on bu benim işimi görür. Satılır mı? Satılmaz. iki bin yirmi satılabilir. iki bin on iki tamam, bunu kullandık. üç bin on kullandık. iki bin on beş kullanıyoruz. on bin on beşte satılır büyük ihtimal. Şu üçünü satarız. Buraya yaklaşık beş on eder. Belki daha da fazla edebilir gerçi. yirmi kritikler biraz fazla gider. Çünkü şundan yirmi tane varmış. Yeni gördüm. İyi yani bizim için bu şura bir on eme yakın eder en az. İki tane büyülü yumurta kastım arkadaşlar. İkisi de yank gibi hissediyorum. Şöyle ilkine tıkladım yank. İkinciye tıkladım yank. İşte bu. Olay bu. Evet arkadaşlar, iki tane şöyle antikamız var. Bunları üste vurmak istiyoruz. Şöyle hadi bakalım. Bismillah. İlkini attım. Yandı. İkinciyi şöyle atıyoruz. Hadi abi sen geç bari. Lütfen rica ediyorum. Tamam. Tamam. Bu geçti. Hiç zararımız yok. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane artı altı abonoz yaptık. Buna efsun getirmeye çalışacağız. yirmi şeytan ve benzerleri, yani ne olabilir? yirmi kat eşya olabilir tekrardan. O gibi efsunlar işimizi çok çok görür. İlkini attım bile beş yar on beş bıçak, on ok var, altı bıçak var. Çok yarım gelmiş var ya. V S L vurmuş ama çok yarım gelmiş. Ne kılıç var ne bıçak, çiftel var. Hiç işe yaramaz. Efsunları biraz konuştuk. Şöyle tartıştık kendi aramızda. Yok, V S L pek güzel bir efsun olmadığı için geçmi, geçmek zorundayız. Bir tane daha patlattım şöyle. Yok, bu tamamen değişmelik geldi arkadaşlar. Şöyle yer değiştirme taktiği yaptık. on ölümsüz var. Yok, bu da çöp. Biraz soğusun şöyle bakayım. Şöyle soldan bir tane attık. on şeytan, on mistik, on çiftel filan fistan çöp. Bir tane daha şöyle vurayım. yirmi ölümsüz, on ork, on ok var. Şöyle tekrardan simyacıya geldik. Arındırma diyoruz. Bir adet yeşim daha var. Onu da hemen üste şöyle atmak istiyorum. Bu da Efso'ya geçerse güzel bir para bırakır bize. Hadi oğlum yeşim, hadi güzelim. Yok kanka, yeşimden olmuyor ya. Hemen iki yeşim daha var yani üstte antikayı atacağız tekrardan. Hadi oğlum bismillah. Vurdum. Sonunda geçti. Hele şükür. Efsun bakalım. Düz duvar. Düz duvarmış ikisi de. Evet arkadaşlar, küpemizi gördüğünüz gibi artı yediye takas ediyoruz. beş M üstü alıyoruz. iki M'ini şimdi verdi. üç M'ini birazdan verir. Kayıt almaya gerek yok. Küpemiz geldi. Şimdi bunu efsunlamaya çalışacağız. Küpemize tekrardan efsun atıyoruz. Bakalım buna ne getirebileceğiz. Şöyle ilkini salladım bile. yirmi şeytan on ork. Tamam. Tamam. Güzel. Tekte gelmesi mükemmel oldu bunun. Bunu güzel paraya satacağıma inanıyorum. En az yetmiş seksen emi var. Evet arkadaşlar, şöyle balıkçılık etkinliği başlamak üzere. Biz de balığımızı tutmaya geldik. Ekmeğimizin peşindeyiz. Burada herkes var gördüğünüz gibi. Loncadan birkaç kişi olsun, arkadaşlar olsun. Chatten herkes burada. Biz balık tutmaya başlıyoruz. Balıkçılık kılavuzumuz var. Bakalım. Sadece oynarken göstereceğim yani kaç tane olduğunu toplamda parça sandığının en sonunda ne kadar açım çıktığını gösteririz ve hepsini açarız büyük ihtimal. Hadi bu balık işine başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz tuttum. Çünkü bırakmak zorunda kaldım. Beni çok yoruyor bazı insanlar. Özellikle burada şu an ismi yok ama şöyle bir bakayım, burada şu an açık mı? Şu sapık X'te de gördüğünüz isimli arkadaş. Yani sapığım oldu arkadaş. Yayın açıyorum, yayında rahat bırakmıyor. Oyun açıyorum, oyunda rahat bırakmıyor. Yani kafamı milyon etti. Sağ olsun var olsun diyelim. Biraz sandık yaptım. Çoğu iki açım, bir tane de bir açım var. Bilmiyorum oynamaya devam edebilir miyim? Çünkü çok sinirliyim ve kafayı bozmak üzereyim gerçekten. Şöyle maymun yumurtası çıktı. Hız iksiri güzel, hız iksiri işimize yarar. Bir maymun yumurtası da kritik isabet. Saldırı iksiri, ruh taşı, tamam devam edelim. Kutsama küresi işimize yaramaz. Delici isabet, hız iksiri, lider kitabı, topaç artı kritik isabet. Ne arttırma ne efsun geldi ya da demirci, üçünden hiçbiri gelmedi. O yüzden devam.
Çünkü bana arttırma lazım. Şu iki efsun bileziğimi dört efsun yapmak istiyorum. Bizim birader de biraz tutmuş. Ondan daha şöyle aldık yedekleri. Bakalım arttırma kağıdı ya da efsun nesnesi çıkarabilecek miyiz? Hep maymun yumurtası çıkıyor. Cesaret pelerini iş görebilir aslında. Tecrübeci kahramanlık madalyası. Bunun aynısı sanırım. Üç lollipop'unun. Neyse olsun bakalım. Delici isabet, zen fasulye. Ha bunda bir açılmış pardon. Hadi oğlum bir arttırma ver. Kahramanlık madalyası. Efsun verdi bir adet. Bir adet arttırma verdi. Güzel. Madalya. E, buradan bir ekçi mekçi yok yok. Bir arttırma daha çok güzel. İki arttırma. İki arttırma candır. Şöyle saldırı iksiri üç açım varmış. Hadi oğlum üç açımdan yok yok. üç açımdan da bir şey çıkmadı. Siyah at. Güzel, bunu yansıtabilirim. Kutsama küresi tamam, o da iş görecek. Kritik isabet, son açım maymun yumurtası. Tamam, iki arttırma bir efsun. İki tane arttırmayıp bileziğe sallamak istiyorum. Hadi oğlum güldür yüzümüzü. İlki geçti, tamam güzelsin. Hadi sen de geçiyorsun, işi bitiriyorsun. Olmadı. Mecbur biraz daha tutacağız. Mecburuz yani. Balık tutmayı anlık olarak bitirdim arkadaşlar. Çünkü dört efsun yaptı bizim birader bileziği. Ona bir tane arttırma çıkmış. Şurada üç açıp balık sandığı var. Onları açmak istiyorum. Tecrübe yüzükleri lazım oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu beş efsun yapalım öncelikle. Şurada efsun kürelerimiz var. Şöyle attım. İlkinde eklendi. Şimdi küre bol ya, ilkinde geçer tabi. Bunu hemen bir efsunlama işine gireyim. Bakalım güzel efsun tuttursak iyi para gelir. Şöyle hadi bismillah dedim ve başlıyorum kardeşim. İlkini attım bile. Ne geldi? Yok, tamamen çöp. Bağlı efsun gibi geldi bu ya. Niye böyle geldi? Bir tane de attım. Allah, yine bağlı efsun gibi geldi. Bir akıl şaşırtması yapıyoruz. Şuradan bağlı efsunu alıyoruz, vuruyoruz. Evet, tam bağlı efsun geldi şu an. Attık bakalım. iki K E P mi? Yok, bir K E P, yirmi hayvan. Yok abi yok. Sana arttırma yedi. Bu ne la? Mistik dört. Ork altı. Şeytan dört. Delici üç. T P on. Bu ne oğlum? Bağlı efsunda değil. Vallahi arkadaşlar bu efsun beni çok şaşırttı. Hadi bakayım şöyle bir soldan attık. iki K E P evet. Evet, gerisi yok. Tamam, gerisi yok. Heyecanlanmayalım. Devam. Yapacak bir şey yok. Bir efsun daha salladım. bir K E P yirmi mistik. Vallahi yere atacağım, az kaldı ha. Vallahi yere atacağım. Son efsun. Son efsun şöyle. Onu da attım. Geliştirmeyi değiştirdin. Hadi oğlum. Allah belanı versin. Kapat. Tekrardan dört tane daha efsun aldık. Başka şansı yok bu bileziğimizin. Şuna güzel efsun geldi biliyorsunuz. Nerede bizim kendi bileziğimiz? on beş şimşek on şeytan gibi güzel bir oran geldi. Buna neden gelmesin dedik. İlkini attık. bir K E P altı şeytan on ölümsüz. Tamam, gelmeyebilir. İlkinde olmayabilir yani. Şöyle ikinciyi fırlattım. Oranlar abi çok çok geliyor ya. beş yüz I P altı rüzgar on şeytan nedir ya? Haydi bakalım şuna bir devam edelim. Artık efsun gelmesi lazım yani, şart. Abi yeter artık ya. Vallahi Çıldırttı beni ya. Ne oğlum, hiç mi Efsun gelmez ya? Son Efsun'u da şöyle üstüne bırakıyorum ve elveda diyorum. Yani Efsun'un gelmeyeceği artık belli oldu arkadaşlar. on ip absorbe, dört hayvan, dört insan, beş gerizekalı. Evet arkadaşlar, son zamanlar oynuyoruz ve bitiş düdüğümüzü çalmak için son dört Efsun'u çektik. Epi de göstereyim. yüz yirmi beş bitti kardeşim. Ep, ep falan kalmadı. Hadi bismillah, ilkini attık. Ve bakıyoruz. on yarı insan, on şeytan. Hani büyü nerede? Hani nerede bunun büyüsü? Devam edelim. Böyle bir efsun daha attık. üç derece on büyü. Şimdi de büyü geliyor. Çok güzel. Çok da güzel de dalga geçti yani. Hadi bakalım. Şöyle bir efsun daha salladım. iki bin E P, altı ateş, dört rüzgar, altı büyü. Hepsini toplasan yirmi çıkmıyor arkadaşlar. on beş de çıkmıyor herhalde. Geç on beş çıkıyormuş. Tamam tamam. Elit bilezik. Son efsunu da verdik coşkuyu artık. Gelse de olur, gelmese de olur. Umurumda değil. üç şeytan, beş şey, beş şundan, üç bundan. Getir bağlıları getir kardeşim. Seri bağlı getir. bin beş yüz E P, on rüzgar, beş E P absorbe dursun. Ne yapayım yani. Videonun burada da sonuna geldik krallar. Gördüğünüz gibi daha da ben sürgünde para kasmaya devam ediyorum ki kasacağız inşallah, daha çok kasacağız. İlk hedefim Missi Akt olduğunu söylemek isterim sizlere. Eğer şayet iyi paralar kasabilirsem ilk olarak Yakut'u takıp öyle doksan beşe atmayı düşünüyoruz çarımızı. Bakalım kader kısmet ne gösterecek bize arkadaşlar. Dediğim gibi videonun da burada sonuna geldik. Eğer beni buraya kadar izlediysen bir beğeni atıp, aynen kral, bir beğeni atıp bir de kanalımıza abone olursan çok sevinirim. Keyfin de çok çok yerindeyse ve beni mutlu etmek istiyorsan bir de yorum bırakırsan çok iyi olur. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.